Sen gittin, ardından Ebubekir gitti. Aşk sadakatini yitirdi. Sonra adaleti sessizce gömüp toprağa Ömer gitti. Ardından haya gitti, edep gitti. Zerafet gidince güzellik kıymetini yitirdi. Osman gitti. Edebin olmadığı yerde ilme yer yoktu. Ali gitti. Kan gölünde boğuldu Kerbela. Ardından atına binen gitti. İzini sürmek için yola çıkanlardan sağ salim varanlar şimdi senin yanında. Ey Nebi, senin yokluğunda acı ve çileyi koydular matarımıza. Ki biz her susayışımızda onu yudumluyorduk. Senden sonra ne senin aşkına ana babasını feda edecek evlatlar kaldı, ne de yoluna feda edilecek ana baba. Sesini senin sesinden fazla yükseltenler vardı aramızda, ses çıkarmadık. Ne alnındaki secde izlerinden tanınan Müslüman kaldı, ne de onu tanıyacak basirette mümin. Besmele çekip sözü Ebu Zer'le başlayanların düşlerini ucu göğe varan gökdelenler süslüyor şimdi. Bizim zamanımızda ey Nebi, münafığın itibarı müminden fazlaydı. Onları tac edip koyduk başımıza ve kaldık mı bir başımıza? Sen bize nemli gözlerle yaşamayı öğretmişken, gözlerimiz dünyalık sevinçlerin peşindeydi oysa. Müşrikler artık hikayemizi biliyordu. Tüm güvercin yumurtalarını kırıp elektrik verdiler damarlarımızda. Delik delik aradığımız düşmanlar birimizin gözünden çıktı, birimizin elinden, birimizin dilinden, bir diğerimizinse tam içinden. Ey sevgili, en sevgili dedik. Yokluğunda dedik. Sen gidince efendim dedik. Firakın uzadıkça vuslata dair yazılar çoğaldı. Tanrılarını helva yapıp yiyenlerin ununu şekerini biz ürettik. Yetmedi, sen Bedir'de kuyularını kuruturken biz sularımızı verdik. Düşmanların eliyle besleniyor Müslüman coğrafyan şimdi efendim. Bağrı taşlaşanın bağrına taş basmasına ne gerekti? Karnımız hiç aç kalmadı ve soframızdan hiç aç kalkmadık ki senden sonra. İçimizden Salebe'nin yolunda Salebe gibi binlerce helak oldu. Ardından Muhammed ölmedi diye haykıran Ömerlerin yankısı kayboldu.
Sen yanımızda olmayınca ey Nebi, Medine sokaklarında bize hoş geldin diyen olmadı. Tala el Bedrular hoş bir seda olarak kaldı kulaklarımızda. Sen yanımızda olmayınca bize acıyan da olmadı. Ey Nebi, beraber Uhud'a çıkacaktık oysa. Geri dönmek üzere şehre şöyle bir bakacaktık. Birlikte dünyayı dolaşacaktık. Yanımızda sen ve elimizde kitap, bütün putları asamızla bir hamlede devirip sancağımızı dalgalandıracaktık. Sonra sen davetini okuyacaktın insanlara. Kurtuluşa ve esenliğe çağıracaktın. Krallara ve sultanlara ulaşmak üzere mektuplar yazıp gönderecektik. Ardından biz varacaktık yanlarına. Hakkın silahı yanımızda, eğilip bükülmeden dimdik durup karşılarında ya ol ya öl diyecektik. Dizimiz dizinin dibinde günlerce mağarada saklanacaktık. Sen gizli tılsımlar fısıldayacaktın kulaklarımızda. Biz seni koklayan güvercin olacaktık. İncecik ağlarımızı örüp kapına seni koruyan örümcek olacaktık. Safa ile Merve arasında gidip gelirken binlerce kere içimizdeki ve dışımızdaki şeytanları taşlayacaktık. Yol verecektik ümmete, yol alacaktık. İçimizden Ali olanlar yatağındaki sıcaklığı hissedenlerden olacaktı. Senin biricik Hatice'n olacaktık, biricik Ayşe'n, hepimiz evladın Fatıma olacaktık. Hasan ve Hüseyin olup senin omuzlarından tamaşa edecektik alemleri. Birimiz Ömer olup sana inanmayanların, hükmüne razı olmayanların boynunu vuracaktı. Bir diğerimiz Ka'b bin Zübeyir olacak ve küfre saplanan ok mesabesinde hikmet dolu mısralar okuyacaktı. Daha seni evimizde ağırlayacaktık ey Nebi. Utana sıkıla bir kuru ekmek, bir parça tuz koyacaktık sofrana. Ve sen yüzünde tebessüm, müjdeler yağdıracaktın yuvamıza. Erkam'ın penceresinden gün ışıdığında ve güneş secdeye kapanırcasına yüzüne vurduğunda tekbir sesleriyle inleyen yine Mekke olacaktı. Birimiz kırk ve kırkımız bir olduğunda, kırk halka birbirine zincire vurulduğunda zaman ve mekan yeni baştan yaratılacak ve tarih yeniden yoruma muhtaç olacaktı. Ey Nebi, sırtındaki hırka, belindeki kılıç, elindeki asa, baş koyduğun hasır parçası olacaktık. Alemlerin efendisini taşıyor olmanın tarif edilemez kıvancıyla kusva olup diyar diyar taşıyacaktık seni. Bizi terk eder olduğunda kütükleşmiş gözlerimizden yaşlar dolup taşıyacaktı. Ve sen bizi şefkatli ellerinle, canım kurbanı o ellerinle okşayacaktın. Sen bizi korkutacak, bizi ümitlendirecek, sen bize kızacak, acıyacak, bize merhamet edip müjdeleyecek, bizi haberdar edecektin. Yüzünde küçük bir tebessüm yakalayıp bir ömür mutlu olmak için peşin sıra koşacaktık ardından.
Sen neredeysen biz orada olacaktık. Sen nereliysen biz oralı olacaktık. Sen alemlerin biricik efendisi, iki cihanın serveri. Sen falanca kabileden kurutulmuş et yiyen bir kadının oğlu. Biz seni kor bir ateş gibi ellerinde tutan ve etrafında dönüp duran pervaneler. Biz sevgine aç, rahmetine muhtaç, bilmem kaçıncı yüzyılın inanmışları. Bizler senin biricik ümmetin. Biz falanca kabileden taze et yiyen kadınların evlatları. İçimizden ayrılışının üzerinden yüzyıllar geçti ey Nebi. Çağlar açılıp çağlar kapandı. Milyarlarca insan gelip geçti bu topraklardan. Lakin ne senin çağın gibi bir çağı, ne mübarek yüzünde beliren o sıcaklığı bu dünya görmedi. Bir daha da görmeyecek. Şefaat ey Nebi, şefaat ey Nebi, ey alemlerin sultanı, şefaat.